Çok kıymetli dava arkadaşlarım, basınımızın değerli mensupları. Bu devir teslim törenimize teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizin malumu iki bin on üç Kasım ayında almış olduğumuz kuruculuk görevi bugün şu an itibariyle sona erdi. Yeni yönetim mazbatasını aldı ve göreve başlayacak. Ben bu arada bir iki bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu parti hepimizin, bu dava hepimizin. Biz bu davayı karşılıksız sevdik. Hiç kimse karşılık bekleyerek bu davaya girmedi, hizmet de vermiyor. Bundan sonra da böyle devam edecek. Diğer partilerden en çok bizi ayıran özellik bu olması gerek. Diğer partilerde yönetime girmek için millet uçuşurken menfaat çekişmesi olduğu için Allah'a şükür bizim partide de gönülden hizmet vermek için bu partide görev alacak çok arkadaşımız var. Kimse bu konuda kendini hakir görmez. Her arkadaşım burada başkanlık yapacak, yönetimde görev alacak kapasitede ve karakterde insanlardır. on iki senedir A K P zulmünden, baskısından bugüne kadar eğer bu partide, bu davada şurada yer alıyorsanız hepiniz alnından öpülecek kişilersiniz. Çünkü bütün oyunlar bizim üzerimize oynanıyor. Türk milleti üzerinde oynanıyor. Türk milletinin temsilinde kendimizi adettiğimize göre on iki senedir bu baskılara dayanarak geldik. Hepimize çeşitli teklifler gelmiş olabilir. Ama herkes elinin tersiyle onu ittiğinin farkındayız. Allah'a şükür rahmetli başbuğumuz bizi öyle dava bırakmış ki gönülden bağlanmışız. Hiçbir şey karşılık beklemeden görevimize devam ediyoruz. Malumunuz ben il başkanı olacak yapıda bir insan değilim yani. Devlet memurluğu, belediye başkanlığı, bu görev bambaşka bir görev il başkanlığı. Fazla kendime güvenemedim. Ama Sayın Genel Başkanımız görevi verdiği için ülkücü terbiyem gereği diyecek hiçbir şeyim yoktu. Görevi kabul ettim. Biz seçim arifesine girdik. Zor günlerdi. Birlik beraberliği sağlamak için elimden geldiğince uğraş sarf ettim. Hepinizin malumu iyi bir yönetim kurduk. Ben burada o yönetimde görev alan tüm arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. on yedi ay boyunca bir dediğimi iki etmediler ve bu davaya hizmet için ellerinden geleni yaptılar.
Sonuçta seçim sürecine girdik. İlçelerde seçimlerimizi yaptık. Merkez ilçede huzurlu bir seçim geçirdik ve sonunda il seçimine dayandık. İl seçimi de malumunuz geçen pazar yaptık ve inanıyorum ki herkes bu seçimden mutlu ayrılmıştır. Birlik, beraberlik içerisinde bir seçim atmosferi yaşadık. Allah bu birlik beraberliğimizi daim etsin diyorum. Sizlerden ricam, bir kardeşiniz olarak, bir dava arkadaşınız olarak sizlerden ricam, şu yönetime elimizden geldiğince destek verelim. İnanıyorum ki bu yeni kurulan yönetim ve yeni il başkanımız bizden çok daha iyi bu görevi yapacaktır. Bundan eminim. Kimsenin şüphesi yok, benim de şüphem yoktur. Genç ve dinamik bir ekip, toparlayıcı bir ekip ama mühim olan bizlerin onlara destek vermemiz ve kahve köşelerinde dedikodu yapmadan bu arkadaşlarımızın hakkında tek kelime söyletmeden destek olup yedi Haziran seçimlerine varmamız. Hepiniz idrak ediyorsunuz, yedi Haziran seçimleri çok önemli. Milat, Türk milleti için milat, Türk için milat. Ve bu kan değişikliğiyle bizim o seçimlerde, daha önce de söyledim, bunu kimse hafife almasın ve yürekten inanın, ben inanıyorum. Erzincan'da Milliyetçi Hareket Partisi en iddialı parti olacak. Buna herkesin inanmasını istiyorum. Bunu canı gönülden söylüyorum. Çok yakın zamanda sizler de bunu idrak edeceksiniz. Erzincan'ın en iddialı partisi Milliyetçi Hareket Partisi olacak. Sayın Mevlüt Karakaya Genel Başkan Yardımcısının dediği gibi Erzincan'da birinci parti olmamız hiç de uzak bir şey değil. İnşallah bunu gerçekleştirecek bu yönetim. Ben buna canı gönülden inanıyorum ve var gücümüzle de yanında ve destekçisi olduğumuzu beyan etmek istiyorum. Arkadaşlar, insan ömründe böyle vedalar oluyor tabii. E ben de devlet memuruydum. yirmi sene devlete çalıştım. altı tane yer gezdim. Her yerden veda ederek ayrıldık. Sonra memuriyetten veda ettik. Sonra belediye başkanı olduk. Oradan veda ettik. Ama hayatımın en zor vedası oydu. Bunu daha önce de söylemiştim. O benim içimde her anda bir ukdedir. Belediye başkanlığı bıraktığım zaman, görev teslimi yaptığım zaman hayatımın en zor gününü yaşadım.
Ve Cenab-ı Allah inşallah bu canı teslim almadan şu belediyede tekrar o görevi almanın hazını bana yaşatacak. Ben elimden tutup arkadaşım oraya tutulmadığı müddetçe gözüm açık gidecek, onu söyleyeyim. Çünkü en zor günümdü benim. Bugün burada pazar günü yapmış olduğumuz seçimde Bekir AKSUN kardeşim ve ekibi kazandılar. Görevi onlara teslim edeceğiz. Ben bu görevi teslim ederken hiç gözüm arkada gitmiyor. Çok mutlu ve huzurluyum. Hayatımın en huzurlu devrini yapıyorum. İnanın. Partimi toparlayıcı, birlik beraberliği sağlayıcı arkadaşlara bırakıyorum. İl, ilçe, ülkü ocakları, kadın kolları çok güzel bir uyum içerisinde çalışıp Erzincan'ı ayağa kaldıracaklarına canı gönülden inanıyorum. Kendilerine yapacakları her türlü çalışmalarda Cenab-ı Allah'tan başarılar diliyorum. Yanlarında olacağımızın bilinmesini istiyorum. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a ısmarladık.
Sayın İl Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım, çok değerli ülküdaşlarım ve kıymetli misafirler. Basınımızın güzide mensupları, hepinizi bu devir teslim törenine katılmanızdan dolayı sağ olun, var olun, hepinize müteşekkiriz. Tabii ki bu tür devirler hayat süreci içerisinde devamlı oluyor. Sayın İl Başkanımın ifade ettiler kendileri. Nasıl bir yönetim, neden, nasıl gelindi ve neler yapıldı, neler yapılabildi, onları izah etti kendileri. Biz tabii onlar üzerinde durmadan şunu söylemek istiyorum. Başta il başkanıma, ekibine ve geçmiş il başkanlarıma ve ekiplerine bu davayı bugüne kadar taşıdıkları için sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Onların çizmiş olduğu bu yolda, göstermiş oldukları bu fedakarlıkta bizler de almış olduğumuz bayrağı daha yücelere, daha yükseklere taşımak için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Biz siyasete kin ve nefretin hükmettiği bir siyasi algı olarak bakmıyoruz. Ben başta şahsım ve ekibim olaraktan siyaseti hakikaten millete hizmet edebilme yolundaki bir gayret olarak görüyoruz. Onun için de biz siyaseti üç sac ayağı üzerinde düşünüyorum.
Yerelde, genelde ve uluslararası ülke üzerindeki siyaset olaraktan. Yereldeki siyaset anlayışımız insanların doğdukları yerde mutlu olabilmelerini, doğdukları yerde doyabilmelerini sağlayabilmek üzerine siyaset üretmek, proje üretmek. Genelde siyaset anlayışımız bu ülke insanının ve bu ülkenin uluslararası platformda hak ettiği yerde olması ve refah seviyesinin yüksek, bütün bireylerin mutlu, huzurlu ve bir arada yaşadığı, birbirinden emin olduğu bir siyaset anlayışıyla memleketi sevk ve idare edebilmek gayretidir. Uluslararası arenada ise mevcut ülkemizi, Türkiye'mizi söz sahibi, irade koyabilen, uluslararası bütün milletler arasında Türkiye'yi hissedebilecek, duyabilecek ve karşılığında ben bir şey yaparsam karşılığını bulurum gibi temkinli davranabilecek bir ülke konumuna getirmeye arzu ediyoruz. Bütün bu siyasi anlayışlarımızı, bütün bu siyasi anlayışlarımızı, gayretlerimizi hayat bulabilmesi için de elimizden gelen tüm gayreti önce mahallinde gerçekleştirmemiz gerektiğine inanıyoruz. Bunun için de birlik ve beraberlik vurgusu zaten kongremizde de yapmıştım. Birlik ve beraberliğin her yönüyle sağladığımızı düşünüyorum. Hiçbir ülküdaşımız farklı düşünmüyor. Herkes bu hareketin yücelmesinden, yükselmesinden, ülkemizin ve milletimizin hak ettiği yerde olmasında fikir birliğindedir. Onun için de ben bu anlamda tüm ülküdaşlarımı böyle bir destekten dolayı onlara teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Siz basın mensuplarına ve değerli arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Evet.
Evet, başkanım tamam başlayabiliriz Faruk.
Sebahattin abi. Annemi getireceğim, havaalanına bırakayım dedi.
Savcılıklar aldı. Biz de mazbatayı verdik partimizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.